olan bir insanım. Yani kadın benim bütün hayatımı diline dolamış. Niye atıyorum yani bilmiyorum neden taktığını. Demin Neva senle konuştuğumuz gibi zannedersem kendini aşağılık kompleksi hissetti. Taktı bana kafayı. Ama ben şunu da düşünüyorum. Adem abi kıskançlığından da yaptı. Bu da bir gerçek. Onu kimseyle paylaşmak istemiyor. Sebebini bilmiyorum. Bunların hepsini bana sırf o yüzden yaptı. Bunu da çok iyi biliyorum. Her neyse. Bu arada he, bir de bana şey dedi. Epi'yle görüşüyor dedi. Epici dedi. Ondan sonra o bitti. Yok dedi, bu okçu dedi. Okçular bunu gönderdiler dedi. Ben ne epiciyim? Epi ile ben bir arkadaştım. Epi'nin bana hiçbir yanlışı olmadı o güne kadar. O gün yaptığı şeyden sonra biz onunla küstük. Özel hayatında benim bilmediğim bir hayatı varsa oturduğu yerde onu bilemem. Ama bana dost olarak hiçbir zaman kötü yaklaşmadı. Bir dost olarak biz onunla sohbet ederken ben onun hiç kimseye bir kötülüğünü görmedim. Ben burada yalan kimseye atamam. Sonra şeye gel- geldiğimiz zaman
Bir şey diyebilir miyim? Unutma.
tabii canım.
Ee, şu döneme kadar yaşadığın şeyleri gerçekten üzüntü içinde dinledim. Hepiniz için de geçerli. Her birimiz de bir şeyler yaşadık Twitter ortamında. Ee, fakat yine de dikkatli olmanı isterim. Dostumsun. Ee, yola çıktığın insanlara dikkat etmeni yine isterim. Ee, gü- ne kadar güvenilir. Ben gerçekten o bahsettiğin kişileri bilmiyorum.
Yok yok şimdi, şimdi bak onu söyleyeceğim hayatım sana.
Ee,
Hatta sebebini de söyleyeceğim çünkü bu herkes tarafından çok merak ediliyor.
hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Dün Zafer Bey orada yazarken dediğim gibi ben aylardan beri bir kanıt bekliyorum. Bu kadını mahkemeye vereyim. Bana yaptığı bu hainliğin bedelini sorayım diye. Ama aylardan beri benim elimde o Telegram grubunda o anda olmadığım için ne ses kaydı ne de bir görüntü, hiçbir şey yok elimde onu mahkemeye verebilmek için. Yani boş boş salak gibi verip bomboş geri dön- dönecek durumdayım. Her neyse, dün ben Zafer Bey'e yorum attığımda, İnci de oraya gelip attığında işte orada bir konuşma oldu ve sonra yorumlarda ve sonra baktım İnci profilinde yine bir sürü bir sürü şeyler yazmış ama gene benim ismimi kullanmıyor. Gene bana lakaplar takmış, öyle konuşuyor. Ben de gittim Zafer Bey'in e, şey, Zafer Bey de İnci'yi mahkemeye vereceğini söylüyor. Ben de dedim ki ben madem kendim veremiyorum bunu mahkemeye, benim elimde bir kanıt yok. Madem Zafer Bey bunu mahkemeye verecek, o zaman dedim sen dedim bunu mahkemeye ver, vereceğine de bana namus sözü ver. Ben de dedim namus sözü veriyorum, mahkemeye vereceğiniz gün dedim geleceğim, İnci hakkında dedim size şahitlik yapacağım, size küfür ettiğine dair.
Peki, peki hangi namusu üstüne yemin etti o Zafer dediğin kişi? He? Bir, if, bir iftiracı namussuzla uğraşmak için Başka bir iftiracı namussuzla ittifak yapıyorsun. Bir de kendini burada aklamak için bir saattir car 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 konuşuyorsun. Zafer kaç kişiye iftira attı burada?
Abi ben neyi aklayacağım? Bir dakika abi, ben neyi aklayacağım?
Zafer burada kaç kişiye iftira attı?
Bir dakika, ben neyi aklayacağım? Ben bugüne kadar benim hiçbirinize ne yanlışım oldu.
Gizem, soruma cevap ver.
Ne... Bir dakika ama bir dakika, sen oradan girmeyeceksin konuya.
Soruma cevap ver. Sen sen sana iftira atıldı.
Ben
Bu insanlar senin yanında durdu. Sen şimdi sana iftira atanla mücadele etmek için senin yanında duran insanlara iftira atanlarla işbirliği yapıyorsun ve bunu aklamaya mı çalışıyorsun?
Ben bir dakika bir dakika ben ben ama cevap veremiyorum.
Adem abi bir dakika.
Soruyorsanız cevabını vereyim. Ben yine söylüyorum. Ben o grupta bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Sizin için geçerli değil bu. Kim olursa olsun hayatımda böyle. Küstüğüm arkadaşımla bile onun hakkında ağzımdan laf alamadı diye kuduran gene İnci'ydi. Tuttu dedi ki bu Epi'nin arkasından konuşmuyor. Hiçbir şeyini anlatmıyor. Demek ki bu hala Epi ile görüşüyor dedi. Ama ben karaktersiz olmadığım için küstüğüm halde gene onun hakkında bir tek o gün bana yaptığı tepkiden konuşmadım.
Yahu başlarım sizin, başlarım sizin epilyanıza da kopilyanıza da, benim sorumun cevabını ver. Sana diyorum ki sana sana bir kişi iftira attı.
Tamam, ben ben şimdi konuyu...
Buradaki herkes de senin yanında durdu. Sen bunu anlarsın, anlamazsın, bilirsin, bilmezsin, umurumun kenarında bile değil. Benim sorum şu: sana iftira atan namussuzla uğraşabilmek için hepimize iftira atan başka bir namussuzla ittifak yapıyorsun ve bunu da burada aklamaya mı çalışıyorsun? Bunun cevabını ver bana.
Abi ben gizli bir ittifak yapmadım. Ben gidip Zafer Bey'e D M'den de yazabilirdim. Ben gittim.
Şu anda karşımda olsaydın, şu anda karşımda olsaydın yüzüne tükürürdüm senin Gizem.
Ben
Allah şahit.
o, o zaman ben
Abi, abi lütfen öyle yapmayalım.
O kişi,
ben Zafer Bey'in
Gizemciğim,
senin o ittifak kurduğun kişi hepimizin iffetine dil uzattı. Namussuzun önde gideni daha iki gün önce Güler bir oda açmış, başka bir olayı anlatmış, kadına ne iftiralar atmış, yok beş bin euro e, avanta verdin, sus payı verdin, bilmem ne verdin diye herkese iftira atan biriyle ittifak kurup kendine iftira atanlarla mücadele ettiğini düşünüyorsun, öyle mi? Şeytanla aynı yatağa giriyorsun yani. Bunun Türkçe meali budur.
Gülü bir dakika. Gülü ben okudum onu e, Zafer Bey miymiş abi?
Orada yaşlı amca diye kastettiği o müptezel.
Ha evet evet.
Benim iffetime dil uzattı.
Aa
Maviş'in iffetine dil uzattı. Bizim Telegram grubundaki herkesin iffetine dil uzattı o namussuz şerefsiz. Sen gittin onunla ittifak yaptın, öyle mi? Odadakilerin hepsinin huzurunda, kayıtlı odada söylüyorum. Adım Adem Göleli. Mahkemeye vermezsen namussuzsun Gizem. Karşımda olsaydın şu an senin yüzüne tükürürdüm.
Bu kadar.
Abi lütfen, lütfen abi.
İnci namussuzluk yaptıysa, İnci namussuzluk yaptıysa haddini bildirdik. Ama senin bir başka namussuzla ittifak kurup bir de çıkıp böyle odalarda kendini aklıyormuş gibi, haklıymış gibi konuşman haklılığını yerin dibine gömdü.
Evet, ben haklıyım. Ben haklıyım. Ben haklıyım.
Haklılığını şu anda yerin dibine gömdün ama.
Ben haklıyım. Bana iftira, bir dakika, bana iftira atıldığında o kişiler bana gelip söylemeseydi bana söyleyecek miydiniz?
Haklılığını yerin dibine gömdün şu anda.
Bana söyleyecek miydiniz ya?
Boşuna konuşuyorsun.
Benim kardeşimi adlarını, ağızlarına aldıklarında, benim kardeşimi ağızlarına aldıklarında eğer o kişiler bana gelip söylemeselerdi benim bugün bile haberim olmayacaktı.
Boşuna konuşuyorsun.
Eğer Ufuk o mesajları saklamasaydı ben,
Sana onu söyleyen kişiler, sana onu söyleyen kişiler benim ne söylediğimi söylediler mi? He?
ben aylardır bekliyorum.
Biliyor musun benim orada ne söylediğimi?
Bana birisi bir kanıt gönderir diye. Aylardır bekliyorum. Elimde bir kanıt yok.
Niye? Sana küfrettiği, ne demek yok?
Veremiyorum kadını mahkemeye. Ben zaten ben
Sana küfrettiği, sana küfrettiği tweetlerin hepsi kanıt. Ne demek kanıt yok? Senin avukatın hukuk bilgisi yok mu?
ben benim adımı yazmıyor, yazmıyor. Bugün yazdı sadece.
Yazmasın. Yazmasın. Senin tweetinin altına yazıyor.
Benim tweetimin altına yazmıyor. Kendi duvarına yazıyor.
Nasıl kendi duvarına yazıyor? Siz o zaman iftira olduğunda mention'da birbirinizle küfürleşmediniz mi? Almadın mı ekran görüntülerini?
İşte bana, bana
Linklerini almadın mı?
abi bende yok diyorum. Sen bana bir şey soruyorsun, ben cevabını veremeden sen bağırmaya başlıyorsun. Ben yine diyorum, ben gizli saklı kimseye D M atmadım.
Sakin.
Ben oraya yoruma herkesin göreceğini görerek yaptım.
Gizem, gizli saklı, giz, sen istediğin kadar şu anda savunma yap.
Ben bir şey yapıyorsam bunun arkasındayım.
Bak, boşuna konuşuyorsun.
Ben savunmuyorum ya. Ben yaptığım şeyi anlatıyorum.
Sen ancak odadaki, sen ancak
Ben yine
Aa,
odadaki olayı bilmeyenleri ikna edersin.
ama ben konuşamıyorum ki, cevabını veremiyorum.
Beni ikna edemezsin. Niye biliyor musun? Sen iki ay geçmiş aradan, bak beni dinle önce.
Ben seni ikna etmeye çalışmıyorum. Ben seni ikna etmeye çalışmıyorum.
Beni dinle önce. Sen aradan iki ay geçmiş. Benim sende numaram var, WhatsApp'ım var, Telegram'ım var. Bana ulaşabileceğin her kanal açık iken geçen gün Neva'nın yine açtığı odanın altına gelip abi buraya mı yazayım diye bana laf göndermesi yaptığında ben senin kimlerle konuştuğunu biliyordum. Boşuna bana gazel okuma.
Kimlerle konuştuğumu biliyordun.
Hiçbiriniz sandığınız kadar akıllı değilsiniz.
Yuh. Ya abi bana, ya tamam, benim biriyle konuştuğumu biliyorsan o zaman demek ki şimdi seninle İnci ile konuşuyorsun. Onu buraya aklayıp paklayıp getirmek için altyapısını yapıyorsun.
İnci ile konuşan, İnci ile konuşan kendi payına namussuz şerefsizdir. Ama Zafer'le konuşan da namussuz şerefsizdir.
Vallahi kusura bakma, ben de sana o zaman söylüyorum. Ben, ben, ben sana şu kadar söylüyorum. Ben eğer Zafer Bey'le bugün onun yorumunun altına sen git mahkemeye ver, ben de sana şahitlik yapacağım de, dedikten önce eğer Geçen gün ona bir de bir yorum attım, o kadar. O adamı ben eğer tanıyorsam, o adamla benim bir konuşmam varsa bu odada da herkes şahit. Çağırın Zafer Bey'i de buraya. O da şerefi namusu üstüne konuşsun. Ben eğer o adama ben yazana kadar hiç biz onunla bu konuda böyle bir şeyler konuştuysak, bugün ben yazana kadar ben de en adi şerefsiz namussuzum. Ben yine söylüyorum. Ben aylardır burada bir kanıt bekliyorum. Herkese benim küçücük kardeşim bir milletin diline düşürdü. Herkesin, sen de sırıtma oradan. Neye sırıtıyorsun? Benim küçücük kardeşimi milletin diline düşürdü. Ben o kadını mahkemeye veremiyorum. Ben o adam İnci'yi mahkemeye verecek diye ona da yorum olarak aynen şunu yazdım. Yorum hala orada duruyor. Ben ona dedim ki ben o grupta kimseyle benim bir sorunum yok. Kimseden bugüne kadar yanlış hiçbir şey görmedim. Orada senin adında yazıyor, Maviş'inki de yazıyor, diğerleri de yazıyor. Ben kimseye kahpelik yapmadım hayatımda. Ama o adama dedim ki biz onunla dost değiliz, arkadaş hiç değiliz, arkadaş hiç değiliz.
Geçen odada söyledim. Demek ki sen geri zekalısın, anlamıyorsun. Senin olayından sonra ben İnci'yi her yerden engelledim. Tweet attım, kahpelik yaptın dedim. Hatta en büyük kahpeliği yaptın dedim. Hala duruyor o tweetler. Sonra üçüncü kişilerle bana WhatsApp'tan görüşmem gerek diye yana yana mesaj yazmış. Mesaj yazdım. Yine kahpelik ettiğini söyledim. Hala hepsi yazılı duruyor. En son ne zaman görüştüğüme dair. Eşim yanımda şu anda canlı şahit. İnci'ye öyle küfürler ettim ki telefonda ağladı. Eşim dedi ki elin kadınına ne yapıyorsun sen dedi. Şimdi sen hiç utanmadan, hiç sıkılmadan sırf Zafer'le yaptığın ittifakın üstünü örtmek için bana sen İnci'yle görüştün diyorsun ya, İnci'yle görüşen de namussuz şerefsizdir.
Ben bir şey örtmüyorum. Ben bir şey örtmüyorum. Sen bana onu diyemezsin.
Öyle dedin ya az önce.
Ben bir şey örtmüyorum.
Az önce öyle dedin ya.
Ben o adamın, ben o adama gittim kendim yorum yazdım.
Git, umurumda değil.
Dedim ki sen şikayetçi olacaksan ben sana şahit olacağım.
Benim gözümde Zafer Çakır neyse sen de osun bu saatten sonra.
E,
Benim gözümde Zafer Çakır neyse sen de osun bu saatten sonra. Çünkü Zafer Çakır burada herkese iftira attı.
o yüzden mi abi senin grubunda ben yokken orada arkamda konuşulurken bir büyük olarak ayıp ediyorsunuz, konuşmayın. Onun ne yanlışınızı gördün demedin. Hilal'in bugün attığı ekran görüntüsünü gördün mü?
Ne dediğimi nereden biliyorsun? Ne dediğimi nereden biliyorsun?
Hilal'in attığı ekran görüntüsünü gördün mü?
Görmedim.
Söyledin mi? Bu kızın bize bir yanlış olmadı diye.
Görmedim. Verin, verin Hilal'e.
Nasıl görmedin ya?
Görmedim Hilal'in attığı mikro.
Her şeyin kaydını alan sen görmedin.
Görmedim Hilal'in attığı ekran görüntüsünü.
Ben şu kadar söylüyorum. Beni, beni tanıdığın, beni tanıdığın kimseyle karıştırma. Sen beni çok iyi biliyorsun ki benim, benim kahpelik yapmayacağımı adın kadar iyi biliyorsun.
Sen de beni tanıdığın kimseyle karıştırma. Zafer'le ittifak
Ben Zafer Bey'e
Abi, abi,
yaptığın an,
yazarken, ben
abi.
Zafer'le ittifak yaptığın an söylediğin her şey bitmiştir.
Zafer Bey'e yazdığımı yorumuna yazdım gidip bak yorumuna yazdım. Hala da lafımın arkasındayım. Eğer Zafer Çakır İnci'den şikayetçi olursa ben sadece İnci için gidip ona şahitlik yapacağım. Ben bunu istesem D M'den de yazardım Zafer Bey'e. Ben Zafer Bey'e bunu D M'den yazmadım. Ben Zafer Bey'e bunu gittim adamın yorumunun altına yazdım. Ben eğer bir böyle fırıldaklar çevirseydim aynı senin yanında dostum kız kardeşim dediğin gibi benim güvenip de orada olduğum gibi benim böyle arkadan böyle millete kumpas kurmam gerekirdi. Sen beni çok iyi biliyorsun ki ben sana abi dedim. Hiçbir zaman ama hiçbir zaman sen dahil kimseye kahpelik yapmadım. Bugün o tweetin altına ben gittim yazdım. O adama dedim ki ben şahit olmak istiyorum İnci konusunda dedim. Çünkü bu kadının bana artık attığı şeyler bana yetti. Ben madem onu mahkemeye veremedim, dedim ki şahit olurum, oradan ceza alır. Bu olay bu. Ondan sonra yok oradan İnci de yazmış.
Zafer'e şahitliğe giderken, Zafer'e şahitliğe giderken, tamam Zafer'e Zafer'e şahitliğe giderken Hilal'e söyle, Hilal'e söyle, o Telegram grubu Hilal'indi.
Mustafa Yücel'miş. Ya Mustafa Yücel adam benden nefret ediyor. Ne ben onu seviyorum ne o beni seviyor. Ne okçusu, ne Mustafa'sı, ne şeyi.
Bütün konuşmaları da sana versin, öyle git. Tamam mı? Bütün konuşmaları al ama. Hilal ekran görüntüsü attı diyorsun ya, ben görmedim onu. Ne attı bilmem. Hilal'in de başı sağ, hepsinin de başı sağ.
He, he, şunu da söyleyeyim. Şunu da bak şunu da söyleyeyim. Ben senin yanından o gidenlere benzemem. Sen burada bana istediğini söyle. Ben yediğim kaba sıçmam. Ben sana abi dedim.
Yahu istediğini yap, umurumda değil.
Senin ba- bak ben tutup burada sana ben sana terbiyesizlik burada asla yapmayacağım.
Sen benim iffetime, sen benim iffetime dil uzatanlarla ittifak yaptın mı? Benim iffetime dil uzatanlarla ittifak yaptın mı? Bitti.
Ben ben Zafer Bey'e İnci konusunda şahitlik yapacağım dedim.
Benim gözümde onlar neyse sen de osun.
İnci ile senin ne alakan var?
Benim gözümde onlar neyse sen de osun benim gözümde. Bu kadar.
Ya sen istediğin gibi görebilirsin. Ben Zafer Bey'e
Öyle deme abi, ne olur. Yani Gizem gerçekten zor
ben yine söylüyorum.
O da benim için, o
zamanlarda destekti.
Ya abi sen kendi yanında bugüne kadar benim kadar mert bir insan gördün mü ya?
da benim için bitmiştir. Neva?
Eşin yanında, eşine sor, o ablaya sor. Senin yanına
Abi
Neyi soracağım ben eşime?
gelen benim kadar mert bir insan, her şeyi ortada yapan bir insan gördün mü ya?
çok üzülüyorum.
Sen bana bu lafı ediyorsun.
Çok
Benim
Yahu sen
üzülüyorum.
kimseyle sorunum yok ki.
sen ittifak kurduğun, ittifak kurduğun kişiye bir baksana. Kaç kişinin namusuna, iffetine dil uzatmış.
Abi sen anlamıyor musun?
Sen diyorsun ki ben şeytanla pazarlık yapıyorum. Pazarlık konusunu söyle bana.
Ya biz adamla kanka dostu olmadık ya abi.
Senden ne istedi onu söyle.
Biz adamla kanka dostu olmadık. Ben sana diyorum ki ben Zafer Bey'e dedim ki bu İnci'den ben de nefret ediyorum. Bu İnci'yi sen şikayet edeceksen ben de gelip sana şahitlik yapacağım.
Tamam ben şimdi yahu tamam ben sizin derdinizi ben sizin derdinizi anladım.
İnci konusuyla senin ne alakan var?
Boşuna anlatıp durmayın. Hilal'e söyle, Hilal'e söyle. O Telegram grubu Hilal'indi. Bütün konuşmalar onda. Hepsini al, Zafer Çakır'a götür. Zafer Çakır İnci'yi mahkemeye versin. Sen de şahit ol. Ben de buradayım. Tamam mı?
Hilal'e de yemin ettireyim mi şimdi? Namussuz şerefsizsin vermezsen değil mi? İstiyor musunuz? Hepsini versin. Zafer Çakır'ın sana yanaşmasının, Zafer Çakır'ın sana yanaşmasının sebebini anlamıyorsun hala.
Ben sana şunu söylüyorum. Sen demin, sen demin, sen bir dakika. Sen şimdi bir dakika. Sen herkes, sen herkesin yanı için diyorsun ya. Bunu ispat etmezsen namussuz şerefsizsin diye. Sana diyorum ki ben açık açık Zafer Çakır'a bugün gidip de sana şahitlik yapmak istiyorum dediğim ana kadar o adama bir şey yazdıysam, bir aramızda konuşma olduysa, daha önceden o adamı tanıyorsam geçen gün yorum atmak dışında, sen de eğer bunu ispat etmezsen herkesin içinde söylüyorum. Bak sen de namussuz şerefsizsin. Çünkü ben hiçbirinizin arkasından kahpelik yapmadım. Ne senin ne başkasının. Bu herkes için geçerli. Ben bana kahpelik yapanların dışında hiç kimseye ama hiç kimseye kahpelik yapmadım. Senin yanındaki insanlar seni benden kıskanıp da benim adımı çıkarmaya kalktılar.
Yahu bana ne, bana ne?
Şimdi bu sana ne?
Beni ne ilgilendiriyor bu?
Senin yanındaki insan. Ben oradayken şuna güveniyorum.
Sen de benim yanımdasın.
Benim...
E sen de benim yanımdasın.
Ya tamam da ben seni, ben ne yaptım? Ben ne yaptım onu bir söyle.
E, e sen de gidiyorsun şimdi Zafer'le ittifak kuruyorsun. Aynı şey değil mi?
Ben ittifak kurmuyorum. Ben İnci konusunda ona şahit olacağım dedim, bu kadar.
İnci'nin yaptığıyla senin yaptığının arasındaki farkı söyle bana. Farkı söyle bana, farkı. Sen aradan iki ay geçmiş. Bu konuların hepsi unutulmuş iken geçen gün Neva'nın Neva'nın odasının altına gelip buradan mı sorayım diye birdenbire mi aklına geldi?
Nasıl unutulmuş?
Onu mu söylüyorsun?
Abi sen unutmuş olabilirsin. Sen unutmuş olabilirsin. Ama iftiraya attığı zaman bunu okuyan hiçbir insan unutmadı. Ben de unutmadım. Ama sen önemsememiş olabilirsin.
E tamam. O günün özelliği neydi? Onu soruyorum. O günün özelliği neydi?
O gün orada, o gün orada gene yazıldı.
Neydi o günün özelliği?
O gün orada gene yazılmıştı. Bir gün önce mi ne? Bir gün önceydi sanırım. Yalan olmasın. Gene yazmıştı Zafer Bey. Hatta adam kendi de bugün yazmış. Demiş ki İnci'ye, Gizem senin hakkında konuşmuyordu. Ben onu soru sordum. Ben ona sordum. O da gitti işte oradan konu açıldı diye söylemiş. Ben onun hakkında konuşmuyordum ama ben bir kanıt arıyordum.
Sen
Ne yapabilirim diye. Ya ben yine söylüyorum.
tamam, çok güzel. Ben o zaman
Ben gizli saklı yapsaydım o adama D M'den atardım.
ya nasıl yaparsan yap umurumda değil.
Ben her şeyi ya umurumda olsun ya da olmasın.
Nasıl yaparsan yap. İster D M'den yap, ister telefondan yap.
Bak sana söylüyorum. Ben bak sen çevrende benim kadar mert bir insan görmediğin için, yanına gelen herkes sattığı için beni öyle zannediyorsun.
Umurumda değil. Ben sana şu kadarını söylüyorum. Sen sen sadece o düne kadar deseydin, düne kadar deseydin eyvallah.
Ben o değilim. Ben herkese mertim.
Düne kadar deseydin eyvallah. Düne kadar deseydin eyvallah.
Neyi düne kadar deseydin?
Düne kadar deseydin senin yanındakilerin içinde en merti benim diye eyvallah derdim.
Ya sen beni tanımıyor musun? Ben de yaptığım şeyi mi kıvıracağım ben? Ben bir şey yaptıysam kıvırmam, kıvırmam.
Ama bugünden sonra artık bana mertim, şöyleyim, böyleyim deme, bitti o iş.
Ben yeterince mertim. Ben yeterince mertim. Ben o adamın gittim yorumuna yazdım.
Bilemem.
Herkesin göreceğini gör, bile bile yazdım. Ben dedim sana şahit olacağım diye.
Sen sadece sen sadece şu anda ikinci Dilek vakasısın onlar için. Senin Dilek'in yaptığından ya da Bilal'in yaptığından hiçbir farkın kalmadı.
Yok abi.
Hilal odada mı, dinliyor mu?
Ne alakası var ya?
Evet, dinliyor.
Ben seni, ben seni satıp da başka yere mi gittim?
Hilal'e söyle.
Hilal'e söyle. O Telegram grubu Hilal'indi. Bir daha söylüyorum.
Ya abi bak sana yine diyorum.
Bütün konuşmaları götürün.
Sen bana iftira attın. Onu kanıtlayacaksın.
Zafer'e verin.
Benim Zafer Çakır'la daha önceden konuşup konuşmadığımı burada dedin ki konuşuyordun dedin. Ben de sana diyorum ki sen eğer bu kadar dediğin kadar o zaman senin bütün söylediğin lafları da ben sana söylüyorum.
Yahu oda kayıtlı değil mi? Oda
Ka-
Ne için?
kayıtlı değil mi? Bu oda kayıtlı değil mi?
kayıtlı fakat bir şey diyeceğim.
Tamam, sen kanıtlayacaksın.
Hilal Hilal yazmış. Bir dakika abi. Hilal yazmış, e, alt tarafı okuyabilirsiniz. O grubu çoktan sildim diye yazmış.
E tamam, attığı ekran görüntüsünü nereden almış atmış o zaman?
Bir iki S S kalmış.
Neyse işte elinde olanı versin Gizem'e.
Ben yine söylüyorum.
Gizem de alsın götürsün.
Ben kimseyle oturup da size karşı ittifak yapmadım. Ben seninle küserim, küsmem, barışırım ama senin karşındaki insanlarla gidip de ben ittifak yapmam. Ben Zafer Bey'e İnci konusu için söyledim.
Yahu yapmışsın işte.
Ya ben Zafer Bey'e İnci konusu için söyledim. İnci konusunun dışında da ben tutup da ondan onu onu bak ben Zafer Bey'le de eğer arkadaş olsaydım onu da götürüp başkasına satmazdım. Ben sana anlatamıyorum. Benim tek derdim İnci konusu. İnci'nin bu tele, Twitter'da ne kadar düşmanı varsa ben hepsine gidip şahitlik yapacağım. Sırf onunla alakası yok bunun. Çünkü benim küçücük kardeşim milletin dilinde geziyor.
Kimsenin dilinde gezmiyor. İki tane namussuzun dilinde geziyor.
Sen, sana öyle geliyor, sana öyle geliyor, sana öyle geliyor.
İki tane namussuzun dilinde geziyor. Seni özellikle oradan kaşıdılar, tezgaha düşürdüler. İkinci Dilek vakasısın diyorum.
Ya bana tezgah düşürse adam bana ne yapacak abi Allah aşkına ya.
Sen istediğine inan. Umurumda değil.
Ben dedim adama İnci konusunda şahitlik yapacağım diye.
Onun için mi senin hakkında tweetle? Onun için mi? Ya bana ne yazdığını sen hatırlamıyor musun?
Abi sana diyorum ki.
Abi Zafer Çakır benim hakkımda yazıyor, çiziyor. Ben sana odada demedim mi? Bakmayın, engelleyin, geçin.
Evet. Evet.
E niye dedim ben sana bunu? Çünkü seni bir tuzağın içine çekiyor.
Abi bak.
Sen şimdi sanıyorsun ki İnci ile onun elinde bir şeyler var. Sana yardımcı olacak. Sana yardımcı olmayacak. Seni söğüşleyecek. Tıpkı Dilek'e yaptığı gibi seni söğüşleyecek. Kendindeki yalanları sana satacak. İkinci Dilek vakası olacaksın diyorum. Bu kadar. Sen istediğine inan. Umurumda değil diyorum.
Ya sen de istediğine inanabilirsin.
Bitti.
Sen de inan. Aramızda tek fark var anlattığın insanlarla. Sana yine söylüyorum. Benim yaptığım burada doğru da olsa yanlış da olsa ben herkese açık yapıyorum. Öyle kapı, kapalı kapılar arkasından yapmıyorum. Bu Zafer Bey konusunun
E, benim gizli yaptığımı söyle. Benim gizli yaptığımı söyle.
senin, hiç, senin demedim bak. Senin demedim. Senin demedim.
E niye o zaman açıktan yaptığını belirte belirte söylüyorsun? Sanki bir şey ima eder gibi.
Diğerleri için söylüyorum. Diğerleri için söylüyorum. Senin yanından gidenler için söylüyorum. Yalan mı? Yalan mı söylüyorum?
Yahu benim yanımdan gidenler benim çocuklarım mı?
Ben mi doğurdum onları? Ben mi doğurtturdum onları?
Vallahi abi ben sana şu kadarını söylüyorum. Beni burada, beni burada, ben buraya girdiğimden beri insanlar biliyor.
Onlar da senin gibi, onlar da senin gibi, onların da hepsi senin gibi burada tanıştığım insanlar.
Buradaki İnci haricinde hiçbir insan benim bugüne kadar bir ahlaksızlığımı, burada yaptığım bir yanlışı, kimseyi sattığımı görmemiştir. Buna burada herkes dahil. Zafer Çakın'ın yorumunun altına ben gidip yazdım. İnci konusunda sana dedim şahit olacağım. Ama aynı yere, aynı yere seninle de alakalı, diğer birkaç kişiyle de alakalı düşüncelerimi de yazdım. Mecbur değildim bunu yazmaya. Yazdım. Çünkü ben her şeyi gözüm...
E, lütfetmişsin yani. Lütfetmişsin o zaman.
Ya abi bak sen, bak sen şu anda bak şu an aslında o kadar iyi biliyorsun ki benim nasıl olduğumu çok iyi biliyorsun.
Ne diyeyim?
Çok iyi biliyorsun. Bu söylediklerini hak etmediğimi de biliyorsun.
Hayır.
Sen başka insanlara olan güvensizliğini
Hayır. Ben seni niye sessiz aldım? Ben seni niye sessiz aldım? Odadakilere söylesene. Ben seni takipten çıkıyorum, sessize alıyorum dediğim mesajı okusana.
ben sana alma dedim.
Niye dedim? Ben sana dedim ki burada hedef sen değilsin. Zafer seninle oynayacak, Dilek'le yaptığı gibi, Dilek'le oynadığı gibi seninle oynayacak, kenara atacak. Hedef benim. Senden ne kopartabilirim derdinde.
Abi şöyle
İstediğinizi verin. Bak bir daha söylüyorum. Hilal'e söyle. O Telegram grubundaki tüm konuşmaları götürün Zafer'e verin. Onun tek derdi o. Adem'e vurabileceğim bir şey bulayım. Hepsini verin. Sizinle olan konuşmalarımı da verin hatta. Umurumda değil.
abi abi şöyle bir durum var ama.
Aptal mısınız siz? Bu kadar mı salaksınız?
Bir dakika, dava açılmış ama denize düşen yılana sarılır ya. Gizem de öyle yapmış. Ben öyle düşündüm yani dinlediğim kadarıyla. Bakın Zafer Bey'i ben tanımıyorum.
Yahu Neva. Neva biraz akıllı olun Allah aşkına.
Kimsenin kırılmasını da
Zafer dava açabiliyorsa, Zafer dava açabiliyor ise Gizem'in de dava açabiliyor olması gerekmez mi? Matematiksel olarak, mantıksal olarak.
Abi adamın kendi adına İnci'nin attığı bir sürü küfürler var. Benim elimde böyle bir belge yoktu diyorum sana, anlamıyor musun? Ama o adam gerçekten şikayetçi olursa, bak o adam şikayetçi olursa gerçekten o İnci hakkında şikayetçi olabiliyordu.
Belge takası mı yaptınız? Ben de onu soruyorum işte.
Benim elime daha bugün, onu da birisi attı bana. Daha bugün.
Evet, on üç Haziran Salı, on üç Haziran Salı iki bin yirmi üç tarihi not alın arkadaşlar. İleride hatırlatırım bu tarihi. Bir oyunun içinde, bir oyunun içinde piyon olmak için çabalıyorsunuz.
Ya al abi istediğini al. Ben yine söylüyorum. Abi yine söylüyorum.
dost